Selamünaleyküm arkadaşlar. Akşam vakti tavuklarımız yemi arkadaşlar öğüttürdüm. Granül şekle getirdim palet yemi. Yemediler arkadaşlar. Hatta tavuklarımın büyümeme sebebi de bu arkadaşlar. Bunu buradan belirtmek isterim. Sormuşsunuz arkadaşlar, 50 tavukluk bir çadır kaça kaç olması lazım. Arkadaşlar şimdi çadır metrekare başına eğer böyle yani rahat gezmesini istiyorsanız metrekare başına 7 olarak. Ama böyle yani normal gezmesini istiyorsanız arkadaşlar metrekare başına 9 tavuk olacak şekilde ayarlayın. Yani ben o yönden düşünüyorum. İnşallah faydalı bir şey olmuştur. Ben öyle düşünüyorum. Mesela bizim çadırımız arkadaşlar kaça kaç bir çadırdı? 3'e 8 çadırı aynen arkadaşlar. 3'e 8 olması lazım. Şu an 50 tane tavuk var. 3'e 8 mesela ben rahat gezmesini isterim tavuğun. Yani 7 metrekareden 148 mi yapıyor? 148 gibi. İşte 150 tavukluk bir çadır arkadaşlar. Şu yemlikleri, sulukları hesaba bile katmıyorum. Çünkü yani çadırımın eni boyu fazla da olabilir, az da olabilir dediğim gibi. Hatta bir ölçelim. Şuradan 1, 2, aynen arkadaşlar 3 ya. Fazla değildir yani. Baksanıza hatta siz bile bakarken anlarsınız 3 olduğunu. Uzunluğu da 8 metre. Dediğim gibi arkadaşlar tavuklarımız iner yemiyor. Şimdi ışığı da yakacağız. Bu ışıkta bir sorun var. Babamla onu çözeceğiz. Dediğim gibi inşallah bu videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Çok pardon. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.